Selamünaleyküm Ömer abi. Halıdere'ye geldim. Diş sağlığına. Bu 20 dişimde dolgusu vardı. Onun düşmüştü. Dolgusunu yaptırdım yeniden. Çekilecek dedi de. Dedim hocam aman ya. Ben korkuyorum dedim dişten. Çekme dedim. Mümkünse dolguyu yap dedim. Ondan sonra sağ olsun o da dolgu yaptı. Bir diş daha vardı. Ona dolguyu da onda başka bir restoratif diş var. Oraya sayfa açtı. İşte oradan randevu alacağım. Gidip onu da yaptıracağız inşallah. Şu anda dudağım, çenem, sağ taraf acayip uyuşuk. Bak görüyor musun burada Halıdere yazıyor arkada. Halıdere. Sizler de iyisiniz, bir yaramazlık yok. Bu şeyden Gölcüğü geçince abi. 20 kilometre bizim Başlıkeli. Bak. Öyle güzel de bir cami var arkada. Görüyor musun? Güzel bir yer ya. Ağız diş sağlığı da burada. Abi görüşürüz. Allah'a emanet ol. Ben şimdi gidiyorum. Pazara gideceğim. Alışveriş yapacağım. Evin ihtiyaçlarını alacağım. Hadi herkese selamlar. Dina'yı öpersin. <laughs> Öbürünü de öpersin. Adını unutuyorum onu.